Sevgili öğrenciler merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yedinci sınıf Türkçe dersi sözcükte anlam konulu soru çözümü yapacağım. Soruları detaylı bir şekilde çözeceğim. Dikkatli izlemenizde, dinlemenizde büyük fayda var. Hepinize iyi dersler diliyorum. Soru birden başladım sevgili öğrenciler. Taşımak kelimesi bu cümlelerde aşağıdaki anlamların hangisiyle kullanılmamıştır diyor. Olumsuz soru kökü var burada, dikkat ediniz. Nedir taşımak kelimesinin gerçek anlamı? Bir şeyi bir yerden alıp bir yere götürme işidir. Odunları taşımak, eşyaları taşımak, çantayı taşımak, bu şekilde örnekler sıralayabilirsiniz. İnsanlar ortak tecrübeler taşıdıkları için birbirlerini anlayabilirler. Bu cümledeki taşımak kelimesi mecaz anlamda kullanılmış. Sahip olmak anlamına geliyor. Bakın D seçeneğinde var. İnsanlar ortak tecrübelere sahip oldukları için birbirlerini anlayabilirler. Eskiden hastaları kasabaya kadar sırtımızda taşırdık. Buradaki taşımak kelimesi gerçek anlamda kullanılmış. A seçeneğinde benim az önce yaptığım açıklama var. Bir şeyi bir yerden alıp başka bir yere götürmek. Hastayı sırtlarına alıp başka yere götürmüşler. Peki bu insanlar içlerinde hep bir suçluluk duygusu taşırlar. Buradaki taşımak kelimesi mecaz anlamda kullanılmış. Hissetmek anlamına gelir veya duymak. Bu insanlar içlerinde hep bir suçluluk duygusu hissederler. Peki cevap ne oluyor o zaman? Ceyhan oluyor. Büyük babam gümüş köstekli saatini her zaman yanında taşırdı. Burada yanında bulundurmak anlamına geliyor taşımak kelimesi, gerçek anlamda kullanılmış. Ama açıklama bakın ne demiş? Bir nesnenin ağırlığını yüklenmek. Açıklama yanlış verilmiş. Peki bu açıklamaya uygun bir cümle içinde kullanalım taşımak kelimesini. Köprüyü taşıyan sütunlar zarar görmüş. Bakın burada taşımak kelimesi hangi anlamda kullanıldı? Bir nesnenin ağırlığını yüklenmek. Burada köprünün ağırlığını sütunlar yüklenmiş. Cevap Ceyhan. iki numaralı soru. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bu öğrencilerin söyleyeceği cümlelerden biri olabilir diyor. Bir öğretmen öğrencilerinin yanmak sözcüğünü mecaz anlama gelecek şekilde cümle içinde kullanmalarını istemiş. Gerçek anlamı nedir yanmak kelimesinin? Maddelerin ısı ve ışık yayarak kül duruma gelip yok olmasına yanmak deriz. Peki Adana gece oldu, ışıklar yandı. Herkes kendi kabuğuna çekildi. Tabii ki burada gerçek anlamda ısı ve ışık veren bir konuma gelmek anlamında kullanılmış arkadaşlar yanmak kelimesi. Peki B'ye gelelim. Akşama kadar güneş altında kalınca kolları yanmış. Yine burada arkadaşlar gerçek anlamda kullanılmış. Isı etkisiyle vücudun kızarması ya da renginin koyulaşması diyelim. C'ye gelelim. Odamız yaz günleri çinko damın altında yanar durur diyor. Sevgili öğrenciler, yanmak kelimesi yine burada gerçek anlamda kullanılmış. Nesnelerin ısısının artması, yani odanın ısısı artmış. Demek ki cevap Denizli'ymiş. Müdür bu konuyla ilgili bir soru sorarsa yandık. Burada yanmak kelimesi mecaz anlamda kullanılmış. Zarara uğramak veya kötülüğe uğramak anlamında kullanılmış. Yani müdür soru sorunca bize cevap veremezsek biz de zarara uğrarız demek istiyor. Cevap Denizli. Denizli'deki yanmak kelimesi mecaz anlamda kullanılmış. Soru üç. Sade sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamıyla kullanılmıştır diyor.
Bir bilim, sanat, meslek, spor ve benzeri dallarla ilgili özel anlamlı kelimelere biz terim anlamlı kelime deriz. Çocukların halleri o kadar sade ve sevimliydi ki imrenmemek mümkün değil. İmrenmek, gıpta etmek demek. Onlar gibi olmak istiyormuş bu cümleyi kuran kişi. Buradaki sade kelimesi gerçek anlamda kullanılmış. Süsü, gösterişi olmayan anlamında kullanılmış. Yani terim anlam değil. B. Sade bir dil kullanan şair. Bakın burada sade kelimesi terim anlamda kullanılmış. Yalın, süssüz, anlaşılır bir dil veya yalın, süssüz, anlaşılır bir üslup ya da yalın, anlaşılır bir anlatım anlamında. Edebiyat sanat dalının arkadaşlar bir terimi burada sade kelimesi. O zaman cevap Bursa oluyor. C. Sade, derenin etrafına sıralanan kavak ağaçlarını izlemek bile insanı dinlendirir. Buradaki sade kelimesi arkadaşlar yalnızca anlamına geliyor zarf görevinde. Yalnız, ancak, sadece. Hemen D'ye bakalım. Sade ve gösterişsiz ortam yine A seçeneğinde olduğu gibi süssüz ve gösterişsiz bir ortamdan söz ediyor. Cevap Bursa. Bursa'daki sade kelimesi edebiyat terim anlamlı kelimesi. dört numaralı soru. Bu grafikte seçmek sözcüğünün bazı anlamları ve bir sınıfta seçmek sözcüğünü bu anlamlarda kullanan öğrencilerin oranı verilmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisi yüzde on beşlik dilime giren öğrencilerden biri söylemiş olabilir diyor. yüzde on beşlik dilime giren öğrencilerden biri seçmek sözcüğünü benzerleri arasında hoşa gideni seçip almak anlamında kullanmış arkadaşlar. Ben bu anlamı arayacağım seçeneklerde yüzde kırklık dilime girenler titiz davranmak, kolay kolay beğenmemek anlamında kullanmış. yüzde yirmilik dilime girenler ne olduğunu anlamak, fark etmek anlamında kullanmış. yüzde yirmi beşlik dilime girenler tercihini bir yönde kullanmak anlamında kullanmış arkadaşlar. Adana yüzüklerden hangisini seçeceğine bir türlü karar veremiyordu. Şimdi bu cümleyi kuran kişi yüzde kaçlık dilime giriyor? Daha doğrusu seçmek sözcüğünü hangi anlamda kullanmış? Benzerleri arasında hoşa gideni seçip almak anlamında kullanmış sevgili arkadaşlar. O zaman cevap Adana oluyor. Çünkü yüzde on beşlik dilime giren öğrenciler hangi anlamda kullanacaktı? Benzerleri arasında hoşa gideni seçip almak anlamında kullanacaktı. Bakın bir yüzük var. Yüzükler birbirine benziyor. Kişi de ne yapacak? Birbirine benzeyen yüzüklerden bir tanesini, yani hoşuna gideni çekip alacak. Cevap Adana. B. Şairler karşılarına çıkan bu iki yoldan birini seçmek zorundaydı. Buradaki arkadaşlar seçmek kelimesi tercihini bir yönde kullanmak. İki yoldan birini tercih edecekmiş. yüzde yirmi beşlik dilime giren öğrenciler ne yapmış? Seçmek sözcüğünü bu anlamda kullanmış. C. İnsan zekası ile bir dakika sonra neler olabileceğini seçemiyoruz. Arkadaşlar buradaki seçmek kelimesi Ne olduğunu anlamak, fark etmek anlamında kullanılmış. İnsan zekası ile bir dakika sonra neler olabileceğini fark edemiyoruz. yüzde yirmilik dilime giren öğrenciler kullanmış. D seçeneği bir de yemek seçme huyun olmasa çok iyi anlaşacağız. Buradaki seçme kelimesi arkadaşlar titiz davranmak, kolay kolay beğenmemek anlamında kullanılmış. Kolay kolay yemek beğenmiyormuş. Dolayısıyla seçme kelimesi burada yüzde kırklık dilime giren öğrenciler tarafından titiz davranmak, kolay kolay beğenmemek anlamıyla kullanılmış. Cevap Adana'ydı. Soru beş. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük yay ayraç içinde verilen anlama uygun kullanılmamıştır diyor. Peki arkadaşlar Adana ne saklayayım gaflet ettiğimi, elimle batırmışım gençliğimi. Cahit Sıtkı Tarancı'nın iki güzel dizesi var burada. Batırmak kelimesi burada mecaz anlamda kullanılmış. Mahvetmek anlamına geliyor. Elimle mahvetmişim gençliğimi. Yani gençliğini heba etmiş arkadaşlar. Adana doğru oluyor. Altı çizili sözcük yay ayraç içinde verilen anlama uygun kullanılmış. Burada bir gaflet kelimesi var. Aymazlık anlamına gelir sevgili öğrenciler gaflet kelimesi. Farkına varamama durumunu ifade eder. Zaten gençliğini ne yapmış? Farkına varmadan harcamış. Hemen B'ye bakalım. Birkaç gün önce yağan kar soğuğu kırmış. Kırmak kelimesi burada mecaz anlamda kullanılmış. Gücünü, etkisini azaltmak anlamında. Yani soğuğun gücü, etkisi azalmış arkadaşlar. B de doğru oluyor. Altı çizili sözcük yay ayraç içinde verilen anlama uygun kullanılmış. C. Yemekler çok güzel. Özendiğim belli. Peki birini veya bir şeyi taklit etmeye çalışmak anlamında mı kullanılmış? Arkadaşlar buradaki özenmek kelimesi hangi anlamda kullanılmış? Çok güzel bir soru bu. Buradaki özenmek kelimesi bir şeyi yaparken elden geldiğince iyi yapmaya çalışmak anlamında. Büyük dikkat ve ilgi göstermek, itina etmek. Yemek yaparken ne yapabilirsin? Büyük dikkat gösterebilirsin, itina edersin, en iyi yemeği yapmak istersin. Fakat açıklama yanlış verilmiş arkadaşlar. Altı çizili sözcük yay ayraç içinde verilen anlama uygun kullanılmadı. Cevap Ceyhan oluyor. Peki taklit etmek, birini veya bir şeyi taklit etmek anlamında kullanalım özenmek kelimesini. Ne olabilir? Bir sanatçının arkadaşlar şarkısını taklit edebilirsin, ona özenebilirsin, konuşmasına özenebilirsin. Peki şarkı söylemesine özenebilirsin. Hemen D'ye gelelim. Divan edebiyatı yeniden dirilecek. Burada dirilmek kelimesi arkadaşlar mecaz anlamda kullanılmış. Etkin olmak, geçerli duruma gelmek. Yeniden insanlar divan edebiyatına yönelecekmiş. Yeniden divan edebiyatı arkadaşlar herkes tarafından bilinecekmiş. Peki burada da arkadaşlar altı çizili sözcük yay ayraç içinde verilen anlama uygun kullanılmış. D de doğru oluyor. Cevap Ceyhan'dı. Divan edebiyatını lisede göreceksiniz. Güzel şiirlerin olduğu bir edebiyat türüdür. altı numaralı soru. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin anlam özelliği aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diyor. Gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlam arayacağım. En yüksek rakımlı yaylası, rakım yükseklik demek, iki bin metre ile Dereli Bektaş yaylası olan Giresun'da kırka yakın yayla bulunuyor.
Yayla kelimesi burada coğrafya bilim dalının terim anlamlı kelimesi olarak kullanılmış. O zaman ne kaldı geriye? B ve D kaldı. Nedir yayla? Plato demektir yayla. Üzerinde düzlükler olan denizden yüksek yeryüzü parçasına biz plato, yayla deriz. Bakın yaylanın y'si burada küçük ama yayla kelimesi özel isimden sonra gelince büyük harfle başlıyor. Bektaş bir yer ismi arkadaşlar. Yaylanın adı aynı zamanda. Peki terim anlamına devam edeceğiz. Bu yaylalar nefesinizi ve zihninizi tazeliyor. Taze kelimesi burada gerçek anlamda kullanılmamış. Yani taze balık, taze ekmek anlamında kullanılmamış arkadaşlar. Taze gerçek anlamıyla bayat olmayan anlamına geliyor arkadaşlar. Unutmayalım. Buradaki tazelemek kelimesi mecaz anlamda kullanılmış. Yenisiyle değiştirmek. Bizler biliyorsunuz oksijen alıyoruz. Geriye ne veriyoruz? Karbondioksit gazını veriyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla gazlar ne oluyor? Yer değiştirmiş oluyor. Mecazla devam edelim. Muhteşem bir gün batımı izlemek için şehrin simgelerinden olan Giresun Kalesi kaçırılmaz bir fırsat. Burada simge kelimesi gerçek anlamda kullanılmış arkadaşlar. Sembol demek, eş anlamlısı semboldür. Duygularımızla ifade edemediğimiz şeyleri arkadaşlar belirtirken somut bir nesneden, işaretten yararlanırız. Biz buna simge, sembol deriz. Peki şehrin simgesi, sembolü neymiş? Giresun Kalesi'ymiş. Bu arada arkadaşlar kale derken büyük yazılıyor. Özel isimden sonra gelince kale, köprü her zaman büyük yazılır. O zaman cevap ne olmuş arkadaşlar? Bursa olmuş oluyor. yedi numaralı soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde içgüdü yani seziş anlamında kullanılan bir sözcük vardır diyor. İçgüdü birleşik yazılıyor. Seziş derken sezme kelimesini kastediyor sevgili öğrenciler. Nedir seziş kelimesinin anlamı? Açık bir delil yani kanıt yokken olmuş ya da olabilecek bir şeyi anlamak, hissetmek, kestirmek anlamında kullanılmış. Adana'ya bakalım. Boğazın sisle kaplı olduğunu ön güvertede bir yer bulup oturunca fark ettim. Şimdi fark etmek kelimesi içgüdü, seziş anlamında kullanılamaz arkadaşlar. Görmek anlamında kullanılmış burada. Bir yer bulup oturunca gördüm demek istiyor. Ben olabilecek kelimeleri yorumluyorum arkadaşlar seçeneklerde. B. Bu sözlerde gerçek payı ne kadar çoksa duygu payı da o kadar çoktur. Buradaki gerçek payı ve duygu payı ifadesinde gerçek oranı ya da duygu oranı demek istiyor. Sayı anlamında kullanılmış. A ve B olmuyor. C. Hikmet Bey'in kurum ve edası her zamankinden belli ki yüz kat fazlaydı. Kurum kelimesi arkadaşlar gösteriş anlamına geliyor. Büyüklenme anlamına geliyor. Hikmet Bey büyükleniyormuş, gösteriş içerisindeymiş arkadaşlar. Tabii ki içgüdü ve seziş anlamına gelmiyor. Bu arada Bey sözü bakın saygı sözü büyük harfle başlıyor. Özel isimden sonra gelince gelenekler kesme işaretiyle, çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılıyor. C seçeneği de olmuyor. Denizli yurt sevgisinin yüce boyutlarını analık radarı ile pek iyi ölçebiliyordu. Buradaki radar kelimesi mecazen içgüdü, seziş anlamında kullanılmış. Yurt sevgisinin yüce boyutlarını analık içgüdüsü ile, analık sezişi ile pek iyi ölçebiliyordu. Yani arkadaşlar cevap Denizli oluyor. sekiz numaralı soru, bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangileri gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Muhsin Çelebi bir gün Tebriz Kalesi'ne, bakın kale büyük yazılmış özel isimden sonra geldiği için, Büyük bir gösterişle girdi bu küçük başkentin süse. Süs kelimesi burada gerçek anlamıyla kullanılmış arkadaşlar. Süslemeye yarayan şeye biz ne deriz? Süs deriz. Zenginliğe, renge, süs eşyasına tutkun halkı. Bakın arkadaşlar, eşya kelimesi yine burada ne olmuş? Gerçek anlamda kullanılmış. İnsan yapısı nesneye biz ne deriz? Eşya deriz. O zaman cevap ne oluyor? Adana oluyor. bir ve iki gerçek anlamda kullanılmış. Şah kendisinin hayatında hiç görmediği bir kaftana sahip olan bu zengin elçiye karşı derin bir öfke duyuyordu. Derin kelimesi burada mecazen içten gelen anlamında kullanılmış. Peki içten gelen bir öfke duyuyordu demek istiyor. Onu sözleriyle ezmeye karar verdi. Burada ezme kelimesi yine mecaz anlamda kullanılmış arkadaşlar. Üstüne basarak bir şeyi sıkıştırma anlamında kullanılmamış. Sindirmek, üzmek, sıkıntıya sokmak, yenmek anlamlarına gelir arkadaşlar mecazen. Demek ki üç ile dört mecaz kelime, bir ile iki gerçek anlamlı kelime. Soru dokuz arkadaşlar. Evet, dokuz numaralı soruya geldim ama yoruldum arkadaşlar. Kelimeleri bu şekilde açıklamak, yorumlamak her yiğidin harcı değil arkadaşlar. Bu şekilde anlatan varsa gelsin beri arkadaşlar, ellerinden öpeyim. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamıyla kullanılmıştır diyor. A. Okuru saran şiir, öykü ve romanlar mutlaka başarıyı yakalar. Arkadaşlar sarmak kelimesi burada mecaz anlamıyla kullanılmış. Hoşuna gitmek anlamına geliyor. Zevkini okşamak anlamına geliyor. Yani okuyucunun hoşuna giden şiirleri kastediyor. O zaman cevap Adana oluyor arkadaşlar. B'ye bakalım. Bu eser günümüz edebiyat dünyasının seçkin isimlerini değerlendiriyor. Seçkin kelimesi burada gerçek anlamda kullanılmış arkadaşlar. Benzerleri arasında göze çarpan, üstün, mümtaz anlamlarına geliyor. Mümtaz aynı zamanda kişi ismi. O zaman tabii ki M büyük yazılıyor. C. Okur yazarlık, bakın birleşik yazılıyor. İnsanı güçlü bir bilince taşıyan gizemli bir kuvvettir. Gizem ve sır kelimesi arkadaşlar eş anlamlı kelimedir. Burada gizem sır anlamına geldiği için gerçek anlamda kullanılmış. D. Karşı dağlardan gelen serin rüzgar. Serin kelimesi de burada arkadaşlar hangi anlamda kullanılmış? Gerçek anlamda kullanılmış. Ilıkla soğuk arasında biz ne diyoruz? Serin diyoruz. O zaman D de cevap olamıyor. Cevap Adana. Arkadaşlar bu şekilde ayrıntılı bir şekilde çözebilmemin nedeni kitap okumam. Sürekli kitap okuduğum için arkadaşlar söyleyecek çok sözüm oluyor. Arkadaşlar on numaralı soruya geldik. Uzun bir soru var yine. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden üçünün anlamı aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre kaç numaralı sözcüğün anlamı verilmemiştir diyor. Bakalım. Her oda ayrı bir dünyadır. Hepsinde ayrı duygular yaşar insan. Farklı anıları vardır her birinde. Anı bir olay yazısıdır biliyorsunuz. Bir metin türüdür arkadaşlar. Geçmişte yaşadığımız ya da gözlemlediğimiz ya da şahit olduğumuz bir olayı, durumu daha sonra kaleme alıyorsak anı metin türüyle yazmış oluyoruz. Arkadaşlar zaten şurada bakın açıklamış. Geçmişte yaşanmış çeşitli olaylardan belleğin sakladığı her türlü iz anlamında kullanılmış. Peki eve ayak bastığında ilk önce ayakkabısını koyar ayakkabılığına.
Varsa çantasını ve elindeki poşetleri bir kenara, kendini güvende hisseder. Güven kelimesinin anlamı nedir arkadaşlar? Hiç güven kelimesi duydunuz mu? Tabii ki duydunuz da anlamını duydunuz mu? Onu soruyorum size. Korku, çekinme olmadan bağlanma, inanma duygusuna bizler güven diyoruz. Var mı burada arkadaşlar? Burada yok. O zaman iki numaralı sözcüğün arkadaşlar anlamı verilmemiş. Cevap Bursa oluyor. Huzur bulmak ne demek arkadaşlar? Bir deyimdir tabii ki huzur bulmak. Dirlik, baş dinçliği anlamlarına geliyormuş. Genel olarak gönül rahatlığı anlamında kullanılır arkadaşlar. Peki huzur bulmak istediği veya bulduğu yuvasına kavuşmuştur. Yuva ne arkadaşlar? Genellikle ailenin oturduğu eve biz ne deriz? Yuva deriz. Arkadaşlar güven kelimesinin anlamı şurada verilmemiş. Verilmediği için cevap iki yani B. on bir numaralı soruya geldim. Bu tarz sorular arkadaşlar çözmek beni çok yoruyor. Çünkü kelime dağarcığının çok iyi olması gerekiyor. Hem benim anlamam hem de size anlatabilmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar buraya kadar bu videoyu izleyenlere teşekkür ediyorum. Bunlar bu arkadaşlarım yorumlar kısmında kendini ifade edebilirler. Necmettin Halil Onan'ın Bir Yolcuya adlı şiirinden alınmış güzel bir dörtlük var. Bu dörtlükteki altı çizili sözcüğün anlamı hangisidir diyor. Bu tümsek koparken büyük zelzele, zelzele deprem, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir demiş. Buradaki kopmak kelimesi arkadaşlar tabii ki mecaz anlamda kullanılmış. Herhangi bir yerinden ikiye ayrılmak anlamında kullanılmamış. Tel koptu deseydi oluyordu arkadaşlar. A seçeneği olmuyor. Bütün ilişkileri kesip büsbütün uzaklaşmak. Ayrılmak anlamında kullanılmış arkadaşlar. Ailesiyle ilişkisini koparmış diyebilirsiniz cümle içerisinde. Yani yukarıdaki koparmak kelimesinin açıklaması değil. C. Bir durum veya nitelik çok belirgin olarak görünmek. Arkadaşlar bu da haykırmak kelimesinin açıklaması. C de olmuyor. Demek ki cevap Denizli'ymiş. Birdenbire gürültü ve tehlikeli olaylar başlamak. Birdenbire ne olmuş arkadaşlar? Savaş başlamış. Yani savaş kopmuş. Bu anlama geliyor. Cevap Denizli oluyor sevgili öğrenciler. Koparken büyük zelzele derken Çanakkale savaşlarını kastediyor. Bunu da unutmayalım sevgili öğrenciler. Böylece arkadaşlar detaylı bir şekilde anlattığım sözcükte anlam videosunun sonuna geldim. Sizler kanalıma abone olarak bana desteklerinizi arkadaşlar yapmış olursunuz. Yine videolarımı arkadaş gruplarınızda paylaşmayı, videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin diyorum. Hepinize sağlıklı günler olsun.